Herkese merhaba. Epic Games Store yılbaşı tatili indirimi sonunda geldi. Senenin en çok beklenen indirimiydi biliyorsunuz. Bu indirim kapsamında %75'e varan indirimler var. Bunlardan tabii ki sizler için oyunlar ayırdım arkadaşlar. Çok fazla oyun vardı. 1000'den fazla oyun vardı. Hepsini tek tek gezdim ve en önemlilerini ayırdım. Bunun yanında arkadaşlar biliyorsunuz her sene olduğu gibi Epic Games Store indirim kuponu veriyor. Kupon nasıl alınır? İşte indirim kuponu nasıl kullanılır? Kuralları nedir? Bunların da hepsini tek tek göstereceğim indirimlere geçmeden önce. Ondan sonra o kuponu alacaksınız. O kupon dahilinde indirimlerden faydalanacaksınız arkadaşlar. Bunun yanında her gün Epic Games gizemli oyun da vermeye devam ediyor. Başladı ve yıl başına kadar geçen sene olduğu gibi her gün sürpriz bir geri sayımla oyun veriyor. Onu da arkadaşlar kaçırmayın. Bilgisayarınız olması gerekmiyor. Bir tane Epic Games Store açın. Oyun bilgisayarı ileride aldığınızda hesabınızdan tık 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 indirirsiniz. Şimdi gelelim bu kupon nasıl alınıyor, kuralları nedir, bunları tek tek göstereceğim. Nereden alındığını göstereceğim. Ondan sonra indirimlere geçeceğiz. Hadi bakalım, keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle Epic Games Store mağazasındayız. İndirimlere geçmeden önce Epic Games Store yılbaşı kuponu nasıl alınır, nedir, ne değildir onu anlatayım hemen. Bir kupon veriliyor. Bu kupon dahilinde %75 olan indirimler var ya, ya da herhangi başka oyunlar da olur. Sepetinize eklediğiniz 199.99'un üzeri, yani 200 TL ve üzerindeki alışverişinizde toplam olarak sepetten düşülmek üzere %25 indirim veriyor arkadaşlar. Yani bu kupon o işe yarayacak. Total aldığınız ürün üzerinden %25 indirim yapacak. Örnek diyorum. 1000 lira alışveriş yaptınız. Yani 200 lira olmak zorunda değil. 1000 lira da olabilir. 1000 liranın %25'i yani 250 liraya düşüyor. 750 lira ödüyorsunuz. Aynı şekilde 200 liraya kadar alışveriş yaptınız. Sepetinize bir oyun da olabilir, birden çok da oyun olabilir. Parça parça da oyun ekleyebilirsiniz. 50'ye kadar da sanırım sınır var. Oyun ekliyorsunuz. 200 lira tuttu diyelim. Küsurat o önemli değil. 200 ve üzeri. Tekrar %25 indirim yapıyor ve 200'ün işte %25'i gidiyor, 50, 150 lira ödüyorsunuz. Sistem bu şekilde işliyor. Şimdi arkadaşlar bileti, kuponu nasıl alıyoruz? İlk sefer geldiğinizde buraya, eğer ben hemen kameramı kaldırayım şuradan bakın. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Burada alınan yazıyor. Sağ bu kupon resminin altında alınan var. Burada kupon al seçeneği var. Ben aldığım için şu anda alınan olduğu için göremiyorsunuz ama siz buraya tıkladığınızda hesabınıza kupon ekleniyor. Kuponun eklenip eklenmediğini ya da bu sisteme dahil olup olmadığını nereden göreceğiz? Hemen şurada bakın arkadaşlar, yukarıda isminizin olduğu yer var. Benim konsolun K'si var. Bazen burada eğer internet web tarayıcısı üzerinden girerseniz burada konsolog yazıyor ya da işte kendi isminiz yazıyor. Program üzerinden girerseniz baş harfiniz yazıyor. Buraya tıkladığınızda bakın burada kupon mevcut diyor. Burada kupon yok der eğer buradan almazsanız. Buradan aldığınız zaman buraya eklenir. Tıkladığınızda bakın ne diyor. 5 Ocak 2023 saat akşam 7'ye kadar kullanabileceğiniz 199.99 lira, yani 200 TL üzeri alışverişinizde kullanabileceğiniz bir kupon var. %25 indirim yapacak bu kupon. 5 Ocak'a kadar kullanmanız gerekiyor. Eğer kullanmazsanız arkadaşlar 5 Ocak'a kadar o zaman bilet iptal oluyor. Yani kuponunuz yanıyor. O yüzden 5 Ocak'a kadar %75 indirim de dahil olduğu süreç boyunca kullanmanız gerekiyor. Peki kuponu nasıl kullanacağız? Kuponu sepete ekledikten sonra hemen size örneklerle göstereyim hatta. Örneğin FIFA.
279 lira değil mi? Sadece FIFA alacaksınız diyelim. Yani en çok tutulacak oyunlardan söylüyorum. Hemen arkadaşlar tıkladık. 699 lira olan oyun ne oluyor? %60 indirimle hop 279'a geliyor. 279 lira bu normal yılbaşı indiriminin fiyatı. Artı siz sepete ekle dediğinizde ekliyoruz sepete bakın. Sepete ekle dedik. Sepete görüntüle diyorum şimdi. Almaya gidiyorum. Bakın ne yapıyor arkadaşlar. 699 liraydı. %70 işte 60 indirim var. %25 kuponu otomatik kullanıyor. Çünkü oyun 200 TL'nin üzerinde ya. 200 TL'nin üzerinde olduğu için otomatik olarak da %25 indirim yapıyor. Bakın burada yazıyor. Epic kuponu uygun üründe, yani şu anda mevcut olan üründe %25 indirim alacaksınız diyor. Direkt uygulanıyor arkadaşlar otomatik olarak. 200'ü 199.99'un üstünü gördüğü anda otomatik olarak biletinizi kullanmaya başlıyor. Ne yaptı abi? 699 eksi 420 tak tak hemen ne oldu? 70 de oradan düştü. 200 liraya geliyor arkadaşlar FIFA. 209 liraya geliyor. Bu sadece tek oyun için geçerli değil. Buraya biz istersek işte God of War'udur, odur budur hepsini ekleyip 1000, 2000, 3000, 4000 liralık oyun yapıp tekrar ödemeye gittiğimizde bu sefer burada 70 lira değil de 1000 lira indirim olacak bizim kuponla. Yani %25 indirim yapıyor. Bu da çok güzel. Anlamanız bir şey yok diye düşünüyorum. Varsa zaten kafanızın karıştığı bir şey yorumlara bekliyorum. Yorumlardan sorarsınız arkadaşlar. Hani zaten çok net şekilde anlattım. Çok basit. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz. İstediğiniz oyunu aldıktan sonra da sepete istediğiniz kadar ekliyorsunuz. Totalinden önce normal Epic Games Store yılbaşı tatili indirimi düşülüyor. Düşüldükten sonra otomatik olarak da sizin ekstra %25'lik biletinize 10 da düşüyor. Tek şart artı 200'ün üstü olması, artı DLC olmayacak ve pre-order'daki yani gelecekteki gelecek bir oyunu, daha çıkmamış bir oyunu satın alamıyorsunuz bu indirimden. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi indirimlere geçelim. Bakalım sizler için neler ayırdım. Bu arada çok fazla oyun var. Ben dikkatimi çekenleri ayırdım. Siz yine özel bir beklediğiniz oyun varsa onu da arama motoruna tıklayın. En azından onda da indirim var mı yok mu? Bakın size özel spesifik bir oyun arıyor olabilirsiniz. Hadi bakalım. Sizler için ayırdığım oyunlara bakalım. FIFA 23 %60 indirimle 279'a düşüyor. Bunların her dediğim arkadaşlar bunlar %25'lik o ekstra indirim dahil değil buraya. Sadece standart yılbaşı tatili indirimlerini ben size gösteriyorum. Buradan atacağınız sepetin üzerine artı bir de %25 indirimde o kuponla sağlayacaksınız. FIFA'da şu anda güzel bir indirim var ve %60 indirimle 699 liradan 279 lira düşüyor. Arkadaşlar hızlı geçiyorum çünkü çok oyun var. Evet, devam ediyoruz. God of War. God of War'da PlayStation tarafından gelen yine oyunlarımızdan bir tanesi 329 liraydı. %40 indirimle 197 liraya iniyor. Üçüncü şahıs aksiyon oyunumuz. Assassin's Creed Valhalla, Assassin's Creed'in son üyesi. Üçüncü şahıs aksiyon rol yapma oyunu %67 indirime sahip 269 liradan 88'e düşüyor. Marvel Spider-Man Remastered 499 liradan %25 indirim var. 374'e iniyor.
Uncharted yine bir PlayStation özel oyunu. Hırsızlar Mirası koleksiyonu. İçinde iki tane tam oyun var. Birisi Kayıp Miras, birisi de dördüncü oyun. İndirimde %30 indirim var. 499'dan 350'ye düşüyor. Gerçekten çok değerli 3. şahıs aksiyon oyunu. Red Dead Redemption %67 indirim var. 299 liraydı oyun, 98'e düşüyor. Güzel, değerli bir indirim olmuş. Yılbaşı sürpriz olmuş. Cyberpunk 2077 ilk çıktığında sorunlar vardı ama şu anda gayet güzel, keyifli oynanıyor. 249 lira standart fiyatı vardı. %50 indirimde 124'e düşüyor. Birinci şahıs first person aksiyon oyunu, rol yapma öğeleri de var tabii ki içinde. Far Cry 6 269-270 liraydı. %67 indirim var. 88'e düşüyor arkadaşlar. Somerville, bu da yeni çıkmış bir oyun. İlk bakışında çekmiştim. Geçen ay çıkmıştı tabii. Bir 15-20 gün olmuştu. Inside tarzında değişik hikayesi olan bir oyun. Merak ederseniz ilk bakışını çekmiştim. Oradan bakarsınız. Şu anda %20 indirim var. 31 liraya düşüyor. Böyle küçük oyunları da koydum. Değerli indie bağımsız yapımı da koydum. Hem oynaması keyifli hem de fiyat performans açısından güzel. Hem de eğer 200 TL geçmeniz gerekiyor ya kuponu kullanmak için. Aldığınız oyun 190 tutar, 180 tutar. Hani 200'ün üzerine tamamlamak için kocaman bir oyun almak zorunda kalmayın diye değerli böyle küçük uygun fiyat oyunlarda koydum ki hani 200, 205 lira olur, 210 lira olur. Onu da üzerine tamamlayın diye böyle değerli minik oyunlardan da koydum. WRC Generation, WRC'nin son oyunu. Şu anda %15 indirim var. 172 liraydı, 146 liraya geliyor. Simülasyonla arcade arası herkese gidebilecek bir oyun. Ama klavyeyle zor olur, onu söyleyeyim. Gamepad tavsiyedir. Dishonored'daki birinci şahıs aksiyon rol yapma oyununda güzel indirimde şu anda. %80 indirim var. 259 liradan 260 liradan 51.80'e düşüyor arkadaşlar. Değerli rol yapma oyunu. Lego Star Wars The Skywalker Saga Galactic sürümü. Yeni çıkmış Lego'nun son sürümü, son oyunu. %50 indirimde 449 liraydı. 224'e düşüyor. Çok da sorulan bir oyun. Şu anda güzel indirime girdi. 224 liraya geliyor arkadaşlar. Dakar Desert Rally. Bunun da ilk başını çekmiştik. Böyle bağımsız yapımdan hallice biraz yukarıda ama gerçekten fizikleri falan çok hoş olmuş. Çok güzel oyunlardan biri ve 250 lirayı da %30 indirimle 175 liraya geliyor arkadaşlar. İşte bu gibi olaylarda diyorum. Mesela 175'e bunu aldınız değil mi? İşte 25 lira kalıyor. Böyle ufak bir bağımsız oyun ekleyerek üzerine 200-200'ün üzerine çıktığınız anda indirim kuponunuzu kullanabilirsiniz. Devam ediyoruz. Steel Rising'de yine ilk bakışını yeni çektiğimiz rol yapma, aynı zamanda Souls-like türü bir oyun. Farklı bir tarzı var. Ufak uyarı yapayım tabii ki, oyun zorlu bir oyundur arkadaşlar. Her zaman her Souls-like oyununda olduğu gibi. 279 liraya da %35 indirim var. 181 liraya geliyor. It Takes Two, co-op olarak oynanabilecek en güzel oyunlardan. Eşinizle, arkadaşınızla, kardeşlerinizle online üzerinden ya da yan yana da oynayabileceğiniz çok değerli bir yapım var. Şu anda %60 indirim var. 399 yani 400 lirayı da 159 liraya geliyor. Dying Light Definitive Edition, Dying Light 2 de çıktı. 2'den önce Definitive Edition'ı oynamak isteyebilirsiniz. Grafikler güçlendi. Her şey bu paketin içinde. Çok dolu dolu bir paket. 119 liradan ikinci oyun çıktı diye indirime girmişti. Artı bir de %80 indirim var. 23.80. Üstüne bir de %25'te sizin kupondan gelecek. Tabii 200'ü geçersiniz. İşte bakın mesela 23 lira. İşte 170-180'lik bir oyunla bir de böyle bir oyun aldığınızda 200'ü geçersiniz.
Battlefield 5 Definitive Edition. Bu da pahalı bir oyundu. Çok çok pahalıydı. Grafikleri her şey yenilendi. 499 lira, 500 lira fiyatı olan oyun %90 indirimle 49'a düştü. Battlefield Definitive Edition'ı alabiliyorsunuz. Death Stranding Director Cut. Bu gelişmiş versiyonu. Biliyorsunuz ikinci oyun da açıklandı resmi olarak. Death Stranding 2 de yolda. İkinci oyun çıkmadan önce birinci oyunu şöyle bir oynamak isteyebilirsiniz. Ya da hiç oynamamış kardeşlerim de en azından oyuna bir giriş yapmış olurlar. 329 lira olan fiyatı %40 indirimle 197'ye düşüyor arkadaşlar. Bakın burada 3-4 lira açık oluyor, kalıyor. Onu da şimdi birazdan ben size uygun fiyata oyun göstereceğim. Oradan tamamlayacağız. Dishonored oyunu vardı ya arkadaşlar. Arkane Studio'nun değerli oyunlarından bir tanesi. Aynı zamanda Dishonored'ın da yapımcıları kendileri. Şu anda %67 indirimde 539 liradan 177 liraya iniyor. Biraz daha böyle Souls-like türünün FPS'i diyebiliriz. Yani belli döngülerin içine giriyorsunuz. Brothers, A Tale of Two Sons'ta çok önemli bir bağımsız yapım. İşte deminki söylediğim gibi böyle 5 lira 10 lira eksiniz kalırsa 12 liraya bu oyunu alabilirsiniz. Normalde 49 liraydı. %75 indirimle 12.25'e geliyor. İki tane kardeş oynayarak puzzle'lar çözdüğünüz bir platform oyunu. It Takes Two'nun yapımcısının 2013 oyunu arkadaşlar. Yine de değerlidir. Önemli bir oyundur. Dying Light 2, Stay Human bu sene özellikle yılın oyunu ödülleri içerisinde adaylığa giremedi. Girmedi yani. Sokmadılar. Anlamadım ne iş. Oyun gayet güzel. Ben çok sevdim bu oyunu. %50 indirimle 349 liradan 174 liraya iniyor. Birinci şahıs aksiyon, korku, parkur elementleri de var. Koşmalı, zıplamalı bir oyun. Tomb Raider remake'lerde de indirim var arkadaşlar. Tomb Raider orijinali birinci oyunu %75 indirimle 10 liraya geliyor. İşte burada dedim ya arkadaşlar, 170 lira, 180 lira oyunlar geliyor. Üzerine tamamlamak için %75 indirimle 10.50'ye geliyor. Devamı olan oyun, ikinci oyun Rise of the Tomb Raider. O da arkadaşlar %80 indirimde 89 liradan 17.80'e düşüyor. Shadow of the Tomb Raider'da 164 liraydı. %70 indirimle 49 liraya düşüyor. 3 Tomb Raider'da da indirim var. Üçüncü şahıs, aksiyon. PlayStation tarafında Uncharted var ya, Nathan Drake, onun dişi versiyonu diyebiliriz. Sherlock Holmes Chapter 1 kanalımızda serisini yapmıştık zaten. Cinayet çözmeli. Ben böyle şeyleri seviyorum. Araştırma, cinayet çözme. Bir adventure oyun. Araştırmalı bir oyun. Oyunda Türkçe dil desteği var. Bu yönden bu oyunu özellikle destekliyoruz ve önermek istiyorum. Devam ediyoruz. Riders Republic. Ubisoft'un önemli oyunlarından biri. Steep diye bir oyun vardı biliyorsunuz. Karda geçen, snowboard falan yaptığımız ekstrem spor. Onu çok beğenmemiştim ben. Bu oyunda acaba ona mı benziyor diye düşünürken hiç de öyle değilmiş. Gerçekten bambaşka bir oyun çıktı. Ben bunu çok sevdim. Çok eğleniyorum. Bisiklet sürebiliyorsunuz, paraşüt atlayabiliyorsunuz. Çok fazla ekstrem spor seçeneği var. 269 liradan %70 indirime sahip ve 80 liraya düşüyor. Crysis Remastered. Biliyorsunuz Crysis'ın yenisi de geliyor. Crysis 4 geliyor. %40 indirimle Crysis 1, 2, 3. 3 oyunun içinde olduğu yeni grafiklerle, yeni nesil grafiklerle gelmiş hali %40 indirimle şu anda 63 liraya 3 oyunu alabiliyorsunuz. Back 4 Blood standart sürümü. Back 4 Blood özellikle arkadaşlarınızla co-op olarak oynadığınız birinci şahıstan oynanan aksiyon oyunu. Birlikte oynadığınız zaman çok daha keyif verir. 250 liradan %70 indirimle 74 liraya düşüyor.
Alan Wake Remastered ikinci oyun açıklandı. İkinci oyun gelmeden birinci oyunu oynamak isterseniz 49 lirayı da %50 indirimde 24 liraya düşüyor. 200 liraya tamamlamak için minik fiyatlı oyunlardan bir tanesi. Kena, Bridge of Spirits bir bağımsız yapımdır kendisi ama hani bağımsız yapım diyemezsiniz. Önemli oyunlardan birisi. 200 liraydı oyun, %50 indirimde 100 liraya düşüyor. Almak için iyi bir fırsat yaratıyor arkadaşlar. 100 liraya bu oyun alınır. Platform, 3 boyutlu platform oyunu diyebiliriz. Tabii ki rol yapma öğeleri de var içinde. The Crew 2 Special Edition. Ekstra araçlar ve içerikler dolu arkadaşlar. Açık dünyaya sahip eğlenceli oyunlardan bir tanesi. Sadece araba değil de uçak da var içinde, motosiklet de var, sürat tekneleri. Her şeyi kullanabiliyorsunuz. 270 liraydı %80 indirimde şu anda 53 liraya düşüyor arkadaşlar. Hem de Special Edition'a. PlayStation özel oyunlarından birisi, gerçekten çok değerlidir. PlayStation 4'e çıktığında bazı teknik sorunlarla çıkmıştı. Halbuki çok değerli bir oyun. Daha sonra düzeltildi. PlayStation 5'te de çok güzel çalışıyordu ki PC'de şu anda uçuyor. Harika bir zombi oyunu. 329 liradan 167 indirimle 108 liraya düşüyor. Blair Witch aslında bir filmdi. Filmden geçen bir oyundur. Başarılı bir yapım. Birinci şahıs korku oyunu. 49 liraya da %75 indirimle 12 liraya alabilirsiniz. Mafia üçlemesinin en değerlisi Mafia 1. Mafia 1'in konusu harikadır. Definitive Edition yani remake'i 259 liradan 165 indirimde 90 liraya düşüyor. Üçüncü şahıs Mafia aksiyon oyunu. Bir görevi yapmak için birden fazla seçeneğiniz olan ister aksiyon ister gizlilik farklı farklı yollardan bir görevi yapabilirsiniz. 260 lira fiyatı vardı, 165 indirimde 91 liraya düşüyor. Game of the Year Edition Hitman. PlayStation'dan PC'ye gelmiş değerli bir yapım yine. Horizon Zero Dawn Complete Edition 167 indirimle 3. şahıs aksiyon oyunumuzda 329 liradan 108 liraya düşüyor. Oynamayan kardeşime tavsiye edilir. Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition. Bu Complete Edition'ın içinde Witcher ile ilgili bugüne kadar çıkmış her şey var. Yeni jenerasyona geçti biliyorsunuz. Yeni bir güncellemeyle, son güncellemeyle artık oyun Next Gen oldu. Yeni kaplamalar, yeni grafikler, Ray Tracing, gerçek zamanlı RTX, ışın izleme hepsi eklendi arkadaşlar. 15 lira. Şu anda %80 indirim var. Normalde 75 lira. Çünkü yeni Witcher'lar gelecek biliyorsunuz. Oynamak isteyebilirsiniz. Star Wars Jedi Survivor adlı biliyorsunuz bir yeni bir oyun geliyor. İkincisi yani. Ona geçmeden önce ki seneye gelecek. 2023'te gelecek. 2023 öncesinde Star Wars Jedi Fallen Order ilk oyunu bitirmek isteyebilirsiniz. %88 indirimle 33 lira. Bana en çok sizden gelen sorulardan bir tanesi de en çok sevdiğin oyun nedir abi? Evet, en çok sevdiğim oyun her zaman söylediğim gibi canlı yayınlarda da söylüyorum. Tetris benim için değerli bir oyun çünkü arkadaşlar puzzle oyunlarını seviyorum. Beynimi çalıştıran oyunları seviyorum. Beni zorlayan oyunları seviyorum. Oynamanın en güzel yollarından bir tanesi de Tetris Effect. Şu anda %50 indirim var. 69 liraya da 34.50'ye düşüyor arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlarınızla online olarak da kapışabiliyorsunuz yan yana. Oynayabiliyorsunuz. Birçok ödülü var. Çok çok değerli bir oyun. PlayStation tarafında hatta VR'la falan da çalışıyor. Bunu da size tavsiyem kulaklık takın arkadaşlar. Müziği o kadar güzel ki efektleri. Müziği takın ve keyfini çıkarın.
Bir diğer değerli oyun da benim en çok en çok sevdiğim ilk beşime giren oyunlardan bir tanesidir. The Talos Principle. Aynı Portal gibi düşünün arkadaşlar. Portal'da nasıl birinci şahıstan bir noktadan bir noktaya gidebilmek için ya da odalardan kaçabilmek için puzzle'lar çözüyorsunuz. İşte Talos Principle'da şu anda inanılmaz güzel bir indirimle %85 indirime sahip. 59 liraydı. Zaten fiyatı düşmüştü. Üstüne bir de %85 indirim geliyor şu anda 8.85. Bu gerçekten beyninizi yakacak. O kadar zorlar ki ileriki seviyelerde geçtiğinizde dersiniz ki ben başardım bunu. Souls oyunlarında bir zor boss geçtiğinizde onun bir hazı vardır ya, mutluluğu vardır. Bunda öyledir arkadaşlar. Puzzle'lar ileriki seviyelerde çok zorlaşır ama geçince kendinizi çok mutlu hissettirir. Yılbaşı tatil indirimlerini sizle paylaştım. Ayrıca kupon nasıl alınır, nasıl kullanılır, hangi şartlar var, kurallar nedir onları da gösterdim, onları da anlattım. Bu arada her gün gizemli oyun da geliyor. Epic Games gizemli oyunu da kütüphanenize eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bilgisayar sahibi olmanız gerekmiyor. Sizden rica ediyorum arkadaşlar, abone olarak, beğeni butonuna basarak destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz yılbaşına doğru hedefimiz vardı. 40.000 abone olma hedefimiz. Orada destek olursanız bana gerçekten mutluluk duyarım. Abone olarak, beğeni butonuna basarak ve değerli yorumlarınızı ekleyerek arkadaş ve çevrenizle videolarımı paylaşarak bunu gösterebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Cuma cumartesi canlı yayınımız var. Orada bekliyorum. Herkese iyi günler, iyi oyunlar, iyi tatiller.